Rajiv Babu! Sir!
Kuhu!
Herkese merhaba arkadaşlar. Yine muhteşem bir tanıtım videosu ile karşınızdayım. Videoma başlamadan önce biz artık romantik sahneler görmek istiyoruz diyenler, benim gibi düşünenler beğeni butonuna bassın lütfen. Yeni bölümde Barun amca bir trafik kazası geçirecek. Bu kazanın sorumlusu olarak da Rajeev'i öne sürecekler. Sideşvari cadısı yanında polisler ve Barun amca ile köşke gelecekler. Elindeki gerçek dışı olan bir takım görüntüleri polise vererek Rajeev'i gözaltına alacaklar. Bu arada Bhumika bir uçurumun kenarında kendini intihar etmek isteyecek. Ama Kuhu ve Rajeev o intihara kalkışmadan önce yetişip intiharı engelleyecek. Tam o sırada Rajeev'in bacağını bir yılan sokacak. Rajeev uçurumun kenarında tam düşmek üzereyken Kuhu Rajeev'in ellerinden sıkı sıkı tutarak bir kez daha Rajeev'in hayatını kurtaracak. Yine heyecan dolu bir bölüm bizleri bekliyor arkadaşlar. Videoma burada son verirken kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.